Ah.
Nurhan ne haber?
Sağ ol Şükrü Efendi. Ya insan tatilde nasıl olur? Tatil olsun, çamurdan olsun demişler.
Öyle mi demişler? Biliyorum biliyorum. Her şu çamura giriyorlar böyle her taraflarını çamur yapıyorlar. Cildeye gelmiş. Benim çamurla mamurla işim olmaz ya.
Ya lafın gelişi öyle söyledim ya. Allah Allah. Ya tatilin iyisi kötüsü olmaz.
Öyle deme. İnsanın yanında senin gibi bir adam olursa ne olacağı hiç belli olmaz. Endişem o yüzden.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Hadi Şükrü Efendi biz sahildeyiz. Görüşürüz.
Ben de geliyorum can. Dur ha.
Heh.
Oda numaran kaç?
Biz 1235 numaralı odada kalıyoruz. Hayırdır niye sordun?
Akşam geri Allah Allah önemli bir mesele olursa hani seni bulabileyim açısından diyeyim. Başka ne, ne niyetim olabilir?
Eyvallah tamam hadi görüşürüz.
Hadi dökme hadi bakalım. Dökme sakın ha.
Ya ama
Neyse biz konumuza dönelim. Bana bir meyve kokteyli verir misin can?
Hemen efendim.
Nurhan <laughs> bu meyve suyunu senin odaya yolluyorum tamam mı? Hesabı görünce nasıl şaşıracaksın çok merak ediyorum ha. <laughs> Eh, teşekkür ederim. 1235 numaralı odaya yazar mısın bu?
Otelimiz her şey dahil sistemiyle çalışıyor.
Nasıl ya? Şimdi ben ne yersem ne içersem hepsi beleş mi?
Evet efendim.
O zaman bu meyve kokteylinin bütün çeşitlerinden şuraya bana bir sıralayabilir mi?
Peki.
Hadi bak. Sen isim ne?
Faruk efendim.
En sevdiğim isim. Şey Faruk'cum biraz acele edelim mi hayatım? Bir de şey diyeyim ya böyle yani çok soğuksun ya ne bileyim. Hani şu kokteyl filmindeki Tom Cruise gibi at tut bir şeyler hareketler şunlar bunlar.